Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Vilors. Valorant'ın baştan aşağı değişecek bir güncelleme geliyor. Bunlar ne? Kısaca anlatacağım ve ondan sonra diğer videolarımda da daha detaylı şekilde anlatacağım. Mermi girişleri daha istikrarlı olacak ve oyunda istikrarlı sprey olacak. Yani artık spreyimiz var diyebiliriz. Initiator yeteneklerinin bekleme süreleri ciddi şekilde arttı. İşte E'ler 60 saniye falan çıktı yani. Bayağı bir sistem edeceğim. Sentinel yetenekleri çok daha rahat kırılacak ve daha rahat görünecek. İşte bu çok kötü Cypher mainler için, geçmiş olsun. Bazı ultilerin oyun etki etme seviyesi azaltılmış. Bunu da videomuzda değineceğiz. En güçlü duelist <laughs> Yoru ve en güçlü kontroller olan Omen için baştan sona zayıflatma var. E, işte bu Yoru'nun ultideyken hiçbir şey yapamayışı. İşte Omen'ın Q'sunun daha hızlı gitmesi ama küçük bir alan kaplaması işte gibi gibi gibi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.